İskenderiye Kütüphanesi, antik dünyanın en büyük bilgi merkezlerinden biriydi ve kaybolması tarihin en büyük kayıplarından biri oldu. Milattan önce 3. yüzyılda 1. Ptolemaios tarafından kurulan bu kütüphane, Yunan, Mısır, Pers ve Hint medeniyetlerine ait bilimsel ve felsefi metinleri barındırıyordu. Öklid'in geometri teorileri, Arşimet'in mekanik çalışmaları ve Eratosthenes'in dünyanın çevresini hesaplaması gibi önemli bilgiler burada bulunuyordu. Kütüphanenin yok oluşuyla ilgili birçok teori var. Milattan önce 48'de Julius Caesar'ın Mısır'la savaşında yangına maruz kaldığı, milattan sonra 391'de Piskopos Theophilus'un pagan kültürünü yok etmek için kütüphaneyi yaktığı ya da milattan sonra 642'de Halife Ömer'in fetih sırasında yok ettiği iddia ediliyor. İçindeki bilgiler modern bilimin gelişimini yüzyıllarca geciktirmiş olabilir. Buhar gücü, tıp, mühendislik ve astronomi alanlarında erken keşifler yapılmıştı. Eğer bu bilgiler korunabilseydi, insanlık bilim ve teknolojide çok daha ileride olabilirdi. Bu kayıp, insanlığın bilgi yolculuğunda büyük bir engeldi. Peki, gerçekten hangi bilgiler keşfedilmişti ve kaybolan metinler dünyayı nasıl değiştirebilirdi?